Selam arkadaşlar, Amcaoğlu kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu hafta bir kendin yap videosu paylaşıyorum sizinle. Önümüzde anneler günü var. Annenize ne alıyorsunuz? Şu elimde görmüş olduğunuz falan diye gidiyormuşum. Hayır, gitmiyorum. Anneler gününde belki bazınız bir şeyler almıştır. Belki bazı arkadaşlar önceden hazırlığını yapmıştır. Belki kimse hediye almayacaktır. Bir öpücük konduracaktır. Belki de bir kahvaltı sofrası hazırlayacaktır. Vesaire vesaire vesaire. Geçtim. Ben anneme kendim bir şeyler hazırlayacağım. Bu fikri de sizinle paylaşmak istiyorum. Belki bu fikri bazı arkadaşlar da kullanmak isteyebilir. Ben ne yapacağım anneme? Şu minik minik tahtaları birleştireceğim. Üzerine fotoğraf yapıştıracağım. Ve ondan sonra da onlardan minik bir yapboz yapacağım. Ve bunları güzel minik bir sunumla anneme hediye etmek istiyorum. Hediyenin çok pahalısı makbul müdür değil midir? Tabii tartışılır. Bir pırlanta, bir tatil, bir araba. Ho ho! Ama bizim tabii ki öyle şeylere gücümüz olmadığı için biz e, içten geleni paylaşacağız. Bana göre hediyenin çok pahalısı değil, e, içten geleni, e, hediyeye katılmış olan duygu, verilmiş emek, sarf edilen zaman bunlar çok çok daha değerli olduğunu düşünüyorum. E, Eminim ki kadınlar da böyle düşünüyordur. Ben tabii ki bu vesileyle de bütün izleyenlerin, tanıdığım veya tanımadığım herkesin annelerinin ellerinden öpüyorum. İyi ki sizleri dünyaya getirmişler, iyi ki de varlar. Hepsinin teker teker anneler gününü kutluyorum. Ne yapıyoruz? Ya! Bu tahtaları kullanıyoruz. Bu tahtalardan burada bir sürü var. Bunları nereden temin edebiliyoruz? Plastik bardak satan, tabak bardak satan yerler var. Veya büyük marketlerde zaten bunları toptan olarak bulabilirsiniz. İrili ufaklı. İlla böyle koca benim gibi e, bahçe direği gibi almanıza gerek yok. Bunların hatta ve hatta kahve veya çay karıştırma e, şeyleri var. E, kaşıkları var tahtadan. Onları bile kullanabilirsiniz. Ufak fotoğraf yapmak istiyorsanız bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Bunlar. Fırça. Fırça lazım. Fırça önemli. Dekupaj tutkalı. Tabii fırçayla kullanacağız. Tabii ki. Makas. Falçata. İşin sonunda kurdele. Tabii ki ana konumuz annem. Fotoğraf. Malzemelerimiz bunlardan ibaret. Bu dekupaj tutkalını nereden bulabilirim diye bana soru yönelteceksiniz. Ben hemen size bunu cevaplayayım. Böyle e, Annelerimiz, ablalarımız, eşlerimiz, dostlarımız böyle tahtaların üzerine desenler yaparlar. Bunlarla ilgili böyle boya, tahta boyası işte vesaire satılan yerler vardır. Daha doğrusu e, ressamların da daha çok kullandıkları kırtasiyeler vardır. Oralarda böyle onlara göre fırçalar, boya malzemeleri satılır. O tip kırtasiyelerden bunları bulabilirsiniz. Dekupaj tutkalı diye geçiyor. E, sormanız yeterlidir zaten. Bunu herkes bu dille, bu isimle anıyor. O zaman gelin bakalım. Nasıl yapıyoruz? Şimdi isterseniz yakın plan bir bakalım. Yapmak istediğimi kısaca şöyle özetleyeyim size. Fotoğrafı arkasını yaptıktan sonra bunun üzerine yapıştıracağım. Ve ondan sonra da kenarlarından keseceğim. Dilim dilim yapacağım. Ve bir kurdeleyle bağlayacağım.
Ve hediyeniz hazır arkadaşlar. Minicik de olsa, maddi anlamı çok büyük olmasa da duygunuzu kattınız, sevginizi verdiniz ve annenize özel bir hediye hazırladınız. Bunun anlamı anneniz için çok çok daha büyük olacaktır eminim. Ee, ben bunu hızlı bir şekilde yapmaya çalıştım ve e, belki biraz düzensiz olmuş olabilir. Ben de şimdi yeni bir tane yapacağım. Birazcık daha konsantre olarak ve birazcık daha vakit harcayarak bunu yapacağım. Ee, umarım iyi bir şey çıkar ortaya. Ee, dediğim gibi dekupaj tutkalı çok çabuk donabilen bir şey arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca e, seri çalışmanız gerekiyor. Özellikle o yapıştırma kısmında. Umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bütün annelerin ellerinden öpüyorum. Anneler gününü kutluyorum. Çok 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 kutsalsınız bizim için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Baş parmak demeyi unutmayın. Tutkal yapışmış. Baş parmak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni takip etmek için abone ol butonuna basman yeterli.